Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Eray. Bugün sizlerle Minecraft demişim ya. Nereden çıktı? Bir dakika arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de filigram. YouTube'da filigram yapımını göstereceğim arkadaşlar. Hani şu videonun genellikle sol alt köşede bulunan böyle tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz ya arkadaşlar. Onun yapımını göstereceğim. Tabii ki de öncelikle bunun için Google'ı açmamız lazım. Pardon. Google'ı açtıktan sonra YouTube'a girelim. Evet. Burada arkadaşlar nerede? Kanalım nerede ya? Temel abonelikler. Allah Allah, kanalım nerede? İyice değişti YouTube ya. Hemen girelim arkadaşlar. Şöyle enter diyelim. Bir de şöyle yapalım. Ama benim kanalım ne oldu? Aa, bu benim eski kanalımın fotoğrafı yok. Hemen. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kanalda hiçbir içerik yok diyor videoda. Geldi. En son örneğin bir tane video. Bunu açalım arkadaşlar. Intro açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu nasıl yapılır? Bunu anlatacağım size. Öncelikle bunun için tabii ki de Adobe Photoshop CS6 gerekiyor. Arkadaşlar buradan Open değil, pardon, New diyeceğiz arkadaşlar. Free ya abi, bende takıntı mı var? New diyeceğiz. 500'e 500 olması lazım arkadaşlar. Pixels. Pixels. Arkadaşlar şöyle burada videoyu durdurun arkadaşlar ve benim yaptıklarımın aynısını yapın. Ve istediğinizi yazabilirsiniz buraya. Ben çalışma yazacağım. Ne zamandır da değiştireyim diyordum. Ok diyeceğiz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi bir 500'e 500'lük bir alan gidecek.
Şöyle. Şuradan da renk seçin arkadaşlar bir tane. Şöyle yeşil olsun. Ok diyelim. Gördüğünüz gibi yeşile boyadık. Bundan sonra arkadaşlar şöyle, pardon, yazı ile tamam, bunu silelim şimdilik. Şunu kapat. Böyle küçük bir alan oluşturalım. İsterseniz tabii ki de. Bunun rengini kırmızı yapalım. Genç yazalım. Ondan sonra bunu böyle arkadaşlar anladınız siz ne yapacağınızı. Ondan sonra gelip buraya 72 yapalım. Tamam. Şöyle istediğiniz yere oynatabilirsiniz. Veya başka bir şey yapabilirsiniz. Abone ol falan filan yazabilirsiniz. Ben böyle bir şey yapmayı düşündüm. Şöyle bunu da kapatayım. Gördüğünüz gibi hemen şöyle yaparsak burada da şöyle daha fazla büyütebilirsiniz. Şöyle biraz daha büyütelim. Aa, kaydet. Çok kötü oldu. Şöyle ön plana aldık gördüğünüz gibi. Sonra da buradan kaydet tuşuna basınca her şey geri eski haline dönüşecek. Şöyle ayarlayabilirsiniz. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bir dakika. Sil. Sil dedim. Sana değil mi? 3D seçeneğiyle tabii ki de 3D yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Tabii gelirse. Gördüğünüz gibi böyle daha güzel gözükmekte arkadaşlar. Ben şöyle hafif bir çevirme yapalım şöyle. Gölgelendirme falan ekleyebiliyorsunuz. Şöyle.
İleri geri yapabiliyorsunuz da olmuyor şu anda. Bir dakika. Böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şunu şöyle uğraştırıyor ya.
Böyle küçültebilirsiniz arkadaşlar. Aslında böyle daha güzel gözüktü değil mi genç? Aslında gamer falan da mı yazsak yanına? Yazsak. Yes de şöyle bir tane daha bir şey daha oluşturalım. Aslında bir dakika. Nerede ya bu? 3D'den çıkamıyoruz. Çıksana. Bunu kopyala yapıştır varsa aslında. Arkadaşlar kopyalayıp hemen genç yazalım bir tane daha buraya. Ters döndü. Şöyle. Neden? Şöyle düzeltebiliriz. Sonra şöyle yaparsak evet. Gördüğünüz gibi düzelmiş oldu. Şimdi şöyle şöyle oldu gibi ya. Şimdi böyle biraz daha büyümesi lazım. Şöyle. Oldu. Şimdi arkadaşlar bunu seçip şey bastığımızda buradan çıkıp buna tıkladığımızda aslında şuraya 3D mod neden gelmiyor? Bir tane daha 3D var diye mi? Şunu kapatırsak, açarsak. Anladınız arkadaşlar siz. Şöyle ileri geri yapabilirsiniz. Ben biraz geri yapacağım. Aslında arkadaşlar kendi karakterinizi de koyabilirsiniz. Tabii ki. Şöyle bir çapraz aslında farklı bir şey yaratabilir. Şöyle. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi Fully'den Hemen File'den save olacak arkadaşlar. Save. Evet, bu. Buradan istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Tabii ki de burayı unutmayın arkadaşlar. Burada ne yapmanız gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Buradan JPG'yi buraya seçeceksiniz. JPEG, JPG, JPEG, JPE. Bunu seçeceksiniz. İstediğiniz yapabilirsiniz. Rastgele şöyle bir şeyler de yapabilirsiniz. Ondan sonra hiçbir yere ellemeden istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Ben masa üstünde kaydedeceğim. Kaydet dedik. Ok deyin. Kaydedildi. Evet, gördüğünüz gibi geliverdi arkadaşlar hemen. Açalım ve bakalım nasıl olmuş. İyi olmuş mu? Açılmıyor tabi. Evet, gördüğünüz gibi bence güzel olmuş. Yenileme vaktim de gelmişti. Şimdi önemli olan buna girip arkadaşlar YouTube, yani buradan kanalım yok mu ya? Başka yer yok ya. Buradan yapıyoruz artık. Buradan arkadaşlar ya hay video düzenleyicisine düzeni ayarlı içerik neymiş la? Ta. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben Harry Potter'ın hayranıyımdır. O yüzden oynatma istediği kanalı hakkında hiçbir şey yok mu başka? Allah Allah. Evet, işte buraya tıklayacaksınız. Ben anlayamadım ilk başta. Buradan 39 video. Oo, güzelmiş. Yarısı intro tabii ki. <laughs> Buradan arkadaşlar neredeydi? Kanal. Para kazanma. Filigram olması lazım. Topluluk. Nerede ya bu? Bu ne la? Ha, bu Türk yapımı oyunuzu la. Ha. Aa, bayağı bir yorumum varmış. Ben hiç bunları... İlginç. Aa, daha fazlası da varmış.
Neyse. Bizim bunlarla işimiz yok arkadaşlar. Buradan kanalda olması lazım. Kanal. Bu muydu? Evet arkadaşlar, bu marka bilinci oluşturma, marka filigram. Doğru. Güncelle diyoruz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ne oldu lan? Bir dakika. Ha, kaldır diyoruz. Pardon arkadaşlar. Kaldır diyoruz. Filigram ekliyoruz. Dosya seç diyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan kaydettiğimiz yer. Aha. Bakın. Bunu seçiyoruz. Kaydet diyoruz. Yüklenen filigramımız. Kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi başlama zamanı, özel başlama değil, videonun sonu tüm video boyunca güncelle diyelim be. Tamamdır, başarıyla kaydedildi. Şimdi bir tane videomuzu açalım arkadaşlar. YouTube. Daha izlemediğim bir sürü video var ya. Ne diyelim? Nasıldı ya abi? Arkadaşlar hemen geliyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm video boyunca tam bir ifşa oldu o arada. Gördüğünüz gibi abone ol diyor. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Kolaycı. Çok kolay. Aa bak.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi en eski videom arkadaşlar, ilk videomu da bakalım hatta. Ya çıkmıyor benimki ya. Abi. Ha buradaymış. Aa, inanamıyorum. Neyse. Yani çok kaç söyledim onu. İlk videomuza gidelim. İlk videomuz arkadaşlar. Bir yıl önce 38 görüntülenmesi var. Çok düşük. Yazık yazık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk videom olduğu için bu arada pardon. Neyse arkadaşlar, bugünlük bölümümüzün sonuna geldik. İyi günler, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Oh be.